Öf, bu Queen Hanım iki yıldan beri ilk kirayı ödemiyor ya. Bıktım artık ben.
Ben de bıktım. Kaç iki yıldır ödemiyorlar ya. Bizimki de can.
Aa, kapı açılmış lan, gel açtım.
La sen bakmadın, ben açtım işte, boş ver.
Allah, şu televizyon, şu pisliğe bak.
Üzerinde unutmuşlar.
Ay.
Kanepenin altına bak. Öf ya, öf öf.
Üf, bu ne ya? Televizyon pisliğine bak.
<gasps> Oha.
Camı kırmış.
Yuh ya, bu kadar da yapılmaz. Masanın üzerinde gezeyim de bari.
I ı. Zaten hani bu evi boşaltacağız.
Evet, boşaltacağız, yapacak bir şey yok.
Geldiğinde artık ne bulursa.
Ne buluyorsa onunla yapsın. <gasps> Yatağa bak, yatağa.
Kıy- kıyafeti bile yok.
Ay yatacağım yatacağım. Ay çok uykum geldi, neyse.
Iy.
Kıyafetler de yok. Kıyafetsiz nasıl geziyor acaba?
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Ay anadan kendime bakayım. Oy oy çok güzelim. Çok yakışıklıyım ya.
Bok gibisin lan.
Tabii efendim. Biraz duş alalım. Dur çişimi yapayım şurada.
Iy, içinde bok var lan, niye oturuyorsun?
Ay pis. Neyse.
Bakalım yemeği var mı? Iy, yemeği de yok.
Ay yemek de yok. Bakalım buzda. Ay burada da yok vallahi.
Tabak da yoktu zaten şeyler.
Kapanmıyor. Buzluk kapanmıyor. Ne biçim bu buzdolabı almışlar. Heh, tamam kapandı.
Gel. Gel.
Uf acıktım ben abi ya.
Yemek yok. Neyse dur şu evi boşaltalım gel ya.
Uf aynen boşaltalım.
Oh be.
Ay abi hepsini dışarı attık, rahatladık vallahi ya.
Vallahi. Baksana hepsi de vallahi e, poz vermiş gibi yapmış. La sen ne yaptın la? El hareketi yapmışsın.
Ne alaka abi?
La Muhammed bir baksana istersen.
Abi vallahi vallahi.
Ben, ben sana verdim, sen de atmışsın la sen. Neyse iyi olurdu ya.
Aynen iyi oldu abi.
Gel. Gel. Gidelim ya.
Gidelim ya kapıyı da. Ay eve geleyim çıkırt çıkırt. Bu evin hali ne? Ev bomboş. Yoksa kiracılar gel, kiracı, kira sahibi geldi, evi mi boşalttı yoksa? Öf, King'i arayayım bari. Alo King, ne yapıyorsun?
Hiç abla oturuyorum işte.
Ablacığım bir gelir misin?
Niye, ne oldu ki?
Ev bomboş.
Ne? Nasıl?
Bilmiyorum, ev bomboş.
Dur hemen geliyorum hemen, dur sen orada hemen.
Tamam.
Hadi abi çabuk gelsene ya. Üf. Tık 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 tık. Queen. Gel gel gel. Gel bak evin haline bak. Bak. Ne oldu be bu evde? Her yer bomboş. Evin kıya Evin kiracısı gelmiş işte. Kim olacak yani? Ne, sen ödemedin mi? Maalesef ki evet, ödemeyi unutmuşum. Hmm, bir versene bakayım ödemişmiş. Ay, sen iki yıldan beri ödemiyorsun. Ne?
Neyse, olanlar olmuş artık. Gel bizim eve gidelim. Bu, orada daha güvenli olursun. Ha, biraz Facebook'a bak daha keyfin yerine gelir. Hadi gidelim bari bizim eve. Bizim evde bir tane oda yaptıralım sana, bizim evde kal. Olur mu? Olur vallahi, çok iyi olur ya. Hadi gidelim. Tamam gidelim hadi. Hadi Queen geldik. İçeriye girelim gel. Tamam abi. Aa, lan ne yapıyorsun? Ya sen benim abim gibisin. Neyse. Seferlik yanlışlıkla böyle dedim. Neyse tamam hadi. Kapıyı çal. Ya üf, zil bozulmuş. Neyse tık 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 tık. Ah. Kim geldi ki? Neyse King gelmiştir. Şunu çıkartayım da King şimdi kızmasın. Şöyle gidelim. Kim o? Biz. Aa, kim geldi? Aa, ne oldu? Ya maalesef, maalesef ki beni evden attılar. Aa, neyse bizim de kal. Zaten öyle. Hala. Halam geldi, halam geldi. Queen hala. Benim halam. Aa, çocuklar. Ah. Ya. Ya ben neden böyle üz- Ne oldu ki? Beni kiracı evden attı. E ne güzel işte bizde kayıvermişsin. <laughs> Yani evet yani bizde kay. Ne olur ki hala. Tamam o zaman. Ben şimdi bir uzun tadilata geçeyim yani Queen'le. O zaman bu eşya burada kalsın. Biz Queen'le odayı yapıyoruz. Tamam. Ya ben hiç böyle bir şey beklemedim. Maalesef ki iki yılda ödemeyi unutmuşum. Aa, ah, biraz fazlaymış. Neyse tamam biz şey hallederiz odamı. Tamam şimdi yapalım hadi. O zaman yapalım hadi. Bari. Evet hazır şimdi. Yani bilgisayarın olmasın zaten arada biz üst kata bir belki yaparız. Çünkü köpeklerin yeri biliyorsun burası oldu artık. Belki orayı silip yani orayı çöpe atıp ya da depoya atıp böyle senin bilgisayardan yapabiliriz yani hepimiz. Çok iyi olur. Hadi belki şöyle yaparız. Ah ben eşyalarımı dizeyim de öyle. Tamam ben burada oturuyorum. Sen ne diyorsun? Tamam. Zaten burada da bilgisayar varmış da bu galiba kimdi? Yok, kimdi? Bari. Ah, evet evime de terlik almıştım.
Böyle olacağını hiç bilemezdim ya. Nasıl oldu ki? Neyse kıyafetlerimi paylaşırım. Falan ederim. Ya bu kıyafetler buraya sığmayacak. Galiba bir deneyeyim ya. Evet şöyle deneyeyim. Aa, sığmadı. <laughs> King. King. Efendim. Bu, do- bu dolabıma sığmadı. Tamam. Dur. Dur tamam o zaman yapalım hemen yenisini. Tamam oldu işte. Tamam hadi gel, seni bekliyoruz. Evet. Şimdi böyle bunu şey yapalım. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Bunu koyalım yani. Ee, bunu da koyalım. Dur sırayla koyayım. Şunu da böyle da helvacının kızım da. Aklıma bu geliyor ya dakika. Birisi üstte birisi altta oldu ama neyse. Bunu buraya koyayım bari. Aa, Mili. Efendim? Durun çocuklar bir inin bakalım kucağımdan. Efendim. Bak hani hani sen bunu, bunu istemiştin ya. Aa, çok teşekkür ederim. Birlikte giyiniriz olur mu? Ya ben de bu kıyafeti çok sevdim. Ya da kıyafetleri değiştirelim. Olur. Tamam zaman gidebilirsin. Ben şimdi geliyorum. Tamam. Kıyafetlerimi değiştirdiniz. E, o da benimkini çok istiyormuş. Şunu giyeyim ya. Üf. Kıyafeti çok... Aa, ayna zannettim. Allah. Allah bir sürü şey oldu da. İnşallah Mila bana kızmaz. Dur onun makyajı vardı birlikte kullanalım. Dur Mila ile bir konuşacağım zaten ben de. Şunları şöyle dizelim. Bunu da buraya koyalım. Bunu da aşırı şey böyle takacağım. Şunun bardakları. Bardağı sana. Bu da sana. Bakalım. Size koyayım. Buzdolabını yerleştirdiniz mi? Evet. Vallahi ben bile yerleştirememiştim. Allah. Hayır yani öyle değil. Buzdolabını yerine almıştık ya. Ha ben de.
Yok ya abartma sen. Dur hemen. Melih sana bir şey diyeceğim. Ne oldu ki? Ya şimdi Melih, böyle biz birlikte şey yapıyoruz ya. Kıyafetleri böyle birlikte kullanırız deme lütfen. Olur. Yes. De bir şey diyeceğim. Makyaj şeyleri ortak. Evet. Ben buna koyuyorum o zaman. Tamam gel birlikte koyalım. Olur. Gel şöyle binelim. Evet gel bakalım. Bu ne? Yok ya böyle bir şey ben anlamadım. Bu ne sizin ev? Ee, şey. <laughs> Birlikte kullanıyoruz <laughs> zaten. Altta kutular var, oraya açma. Tamam. Ay buraya da. Bu ne ya? <laughs> Neyse. Yani sen de idare et yani, ne olacak? Sen dolu evleri sevmez miydin? Çok severdim. Yani severim de. E. <laughs> Bu ne ya? Her yer yine dolu. Doluyuz biz. Neyse geç bakayım. Gel bak, gel bak. Burada böyle yatıyoruz işte. Ay sanki evini hiç bilmiyorum. Bakalım şey yaptınız mı? Allah gel. Gel böyle. Burada hayvancıklarınızın. Hadi aşağıya inelim. Evet bakalım oturduk. Köpeklerimiz de yakıyor. Yakıyor bizim değil mi hala? Yani siz de yani oh, bir şey diyemiyorum size zaten artık. Köpek Oreo var. Vanilya var. Bunun ismi ne? Bunun ismi ne? Ee, bunun ismi neydi ya? Sucuk. Sucuk mu? Çocuklar, biz buna isim koymamıştık. Siz sucuk mu koydunuz? Evet, ne var ki? Aa, bir de o çantanın içinde ne var? Evet ne var? Dur bakayım ya. Bu ne? Ee, dur ya ben ne şaşırıyorum? Ee, şey ya Dur bir dakika. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu ne? Ne aldın saçma sapan kıyafetler, güzel kıyafet. Bu ne ya? Ee, sen ne aldığını farkında mısın? Bak mesela bu bana çok yakışır. Allah ben neden sana. Bak bu çok yakışır sana. Ya aldım işte yani, hem belki lazım olur. Olmaz mı? Olur da yani ne bileyim bu kadar da. Çok. Neyse ben bakmayayım en iyisi şuna bak. Lan! Ya ya Mili. <laughs> Ne ya? Bir şey mi yaptım? Yok bir şey yapmadım sanki. Bu ne ya? Neyse Adeşugil'le ve Adeş'in annesiyle paylaşır. E ben? Ya sen zaten bizimle kalıyorsun ya. Ay unuttum ya. Misafirliğe geldim zannettim. Neyse. Akşam oldu ya. Hadi yatayım ben. Biz de yatıyoruz zaten. Kapatalım. Olur. Bakalım yatağım güzel miymiş? Yani rahat mıymış? Oh rahatmış. Gelin bakalım çocuklar. Biz de yatıyoruz. Evet hadi bakalım. Girin. Evet hadi bakalım. Üst giyiyoruz, yatıyoruz çocuklar. Dünküler iyi de yine de. Ben bunu yatayım. Ben de isteyeceğim. Zaten bir de sevgili makineye atacağım sabah. Tamam anne. Hadi iyi geceler size. Size de iyi geceler. Bu sefer burada ben yatıyorum. Pardon hadi. Ver şu ayıcığımı. Hadi çocuklar. Hadi iyi geceler anne. İyi geceler. İyi geceler. Çocuklar da uyuyor. Ya ben böyle mi yatsam? Yok ya bir yerim falan açılır. Ben böyle yatabilirim. Hadi iyi geceler. Ben de giysem ya. Giyeyim. Ceket gibi de hiç ceket benzemiyor. Hmm, Bari uyuyayım.